Take control.
Leaf Link köprüsünün bana bakan kısmında vardı. Onu alamamıştım. Şeyin altında kalıyor diye. Helikopterle gelmiştim, alamamıştım. Sağa döneceğim buradan. Şimdi burada hop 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 hop. Tam bunun üstündeki. Heh. Şimdi burada şu. Nice. Devam. Devam, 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 devam. Gel geriye. Azıcık daha genişten dön. Gel geriye. Hop, devam et. Tamam. Böyle devam et. Heh, dön sağa. Tamam. İleride solda var bir tane. Tam böyle kıyının kenarında diye hatırlıyorum. Burada. Bak tam suyun ortasında. Aa, dön. Şöyle dönsene. Dön şöyle biraz daha. Tamam, yavaş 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 dön şöyle. Alamadım. Dön bir daha. Şöyle bir dönsene ya. Oraya bir hizalı geleyim. Yavaş git. Yavaş. Göreyim bir spawnlansın. Tamam. Tam hizalıyım. İndim. Aldım. Devam. Bir tane şu sağdaki köprünün ayağında vardı. Ona da gene şeyle gidelim demiştim. Botla geliriz demiştim. Şu köprünün ayağında olacak bir tane. Yes. Hemen bunu şöyle yanaştırdım. Aldım. Devam. Dön geriye. Bir tane golf köprüsünün ayağında var. İleride köprünün ayağında. Ona da gene botla geliriz demiştim. Solda. Hop, ona bir şöyle genişten dönelim yine. Hop, dön dön dön. Heh, burada olacak. Hop, geri. Geri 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 geri. Heh. Nice. Bir tane de bu golf köprüsünün normal adayla böyle tam burunun kesiştiği yer var. Orada olacak. Tam burada olacak. Ama buradaki yukarıdaydı ya. Aynen, buradaki suda değil. Tamam. Bir tane şu köprünün altında var yine. Onu da almamıştım. Burada kıyıda tam köprünün altında var. Kıyı kısmında. Onu da botla şimdi alırız.
Burada olacak. Aha burada. Alamadım. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tamam şimdi al. Nice Tommy'cim. Çok güzelsin Tommy. Şimdi dön bakalım. Başka nerede vardı böyle denizde alayım dediğim. Çünkü kaç olduk? İstatistiklere girelim. 95. Şimdi bir tane kıyıda alacağım var. 96. Bir tane dur. O çatıdaki var. 97, 98, 99, 100. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir helikopter bulmamız lazım. Helikopter de şu anda en yakın olduğumuz helikopter aslında gene polis helikopteri. O da şurada kıyıda kalıyor. Ona gidip o polis helikopterini alalım. Bu kıyıda çıkabileceğimiz yerler var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle bakayım sağ tarafa. İskele tarzı var mı orada? Orada yok. Burada yok. Hop yavaş oğlum. Orada yok. Burada yok ama bizim helikopter sağda, tam sağ tarafımızda kaldı. Buradan çıkamıyorum. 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 Hala. La bir kıyı yapmadınız mı buraya ya? Nasıl bir şehir lan bu? Abi iskele yok. Buradan çıkabilir miyim? Oraya çıksam oradan da çıkamam. Abi iskele için ta gene Little Haiti'ye kadar indik ya. Burada olacak iskele. İleride spawnlanacak ha. O kadar da değil, onu hatırlıyorum da. Bu oyunun suya düştüğümüzdeki bizi kurtarma mekaniği. Onu kullandım.
Ayúdame! Help! Help!
Stallion.
You have kids.
Stalin.
Unless you're married already, babe. You ain't married, are you?
No, I just split up with my boyfriend. He didn't like me being on the radio. I sounded stupid.
Well, that's not the point, love. I mean, imagine if you'd been out dating a walker or a deer. He'd protect you and stuff and urinate to keep out intruders, but he wouldn't mind you being on the radio. Wouldn't mind a bit.
Why not?
Wolves and deers have no concept of jealousy success. That's the genetistic variation between Homo erectus and spider monkeys.
Buradan yine sağ yapacağım.
Jealousy and fur and stuff.
Buradan polis helikopterini hızlıca alıp unuttuğumuz 5 tanesini toplayacağım ve paket işi bitecek.
Oh, indeed, sweet pies. Oh, indeed. But you've got this disease to tell you something else. Everything
Hop Tommy'ciğim. Şimdi burada Şimdi bir tanesi, unuttuğum bir tanesi var. Şeyde AVM'de yine. Ama AVM'nin içinde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ona bakmaya gideceğim. Bir. İkincisi film stüdyosunda var. O kıyının yukarısında kalıyordu. Onu unuttum. Onu alacağım. Hop bir dakika. Bunu bir indir. Ya bir tanesi burada içeride mi kalıyordu? Buranın üstünde dükkanda kalıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada çok sessiz sakin ya. Burada dükkanın içinde miydi? Aynen dükkanın içinde. Ah. Dışarıdakini aldım. Buradakini unuttum. O cam bu arada görünmüyor reis. O camı yaptır. O cam içeriden görünmüyor. Dışarıdan görünüyor sadece. Hop. Koş Tommy'cim. Bu bir. Hemen unuttuklarımızı toparlayalım hızlıca. Sonra zaten 5 tane kalmış. Şimdi bir tane şu golf kulübünün hizasında var. Hızlan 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 hızlan. Şurada kıyıda kalıyordu. Ben onu unuttum. Tam bu kenarda kalıyor. Şuraya indir helikopteri. Burada kıyıda kalacak. Şurada bir yerde. Aynen öyle. Aynen öyle. Nice. 97. Bir tane kıyıda var. İki tane de içeride unuttum herhalde toplarken. Havalan biraz. Yüksel biraz. Yüksel, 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 yüksel. Bir tane şuradaki küçük AVM'de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada olacak bir tane. Ama burada neredeydi? Buranın çatısında mıydı? Hayır. Buranın altında mıydı? Bir dakika. Abi milyon kere geçtiğimiz yer. Burada falansa gülerim ya. Burada falan olabilir mi? Ya da içeride buranın içinde falan olabilir mi? Emin değilim. Bakacağım o yüzden. Yok. Buranın üst katında falan olabilir mi?
You're really making me mad!
Ne yapıyorsunuz lan? Polis amca. Abi anlamadım. Nerede buradaki? Yok orada değil. Şurada bir yerde. Ama burada. <laughs> Dedim. Dedim ama gözümüz önündedir. Biz görmüyoruzdur dedim. Sonra diğeri de buradan karşıya geçeceğim. Şu sokakla bir dakika soldakinin çatısında. Yanlış mı hatırlıyorum ya da arada. Bir dakika çatıya bir bakayım, olmadı araya bakacağım. Çatıda. Nice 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 nice. 99 sonuncu da şeyin çatısında ve paketlerimiz artık tamamlandı. Sonuncuya da gidiyorum şu anda. Yerini biliyoruz. Şeyin çatısında. Onu almamıştım. Helikopter lazım diyordum. Helikopteri aldım. Geldim. Bu değil. Bu değil. Şuradakinde. Buradakinin çatısında. Hop hop hop. Nice. İndir bunu buraya. Bir dakika. Heh. Ve 100. Hayır! Kendimi öldürmek için başka bir çarem var mı? Ya save'i açacağım. Tekrar toplayacağım. Şu adam bana gelse. Vurdum mu la? Yok. Kaçtı. Hiç buraya yakın da geçmiyorlar ki buradan. Burada mahsur kaldık. Evet. Ya çok paket kaybederiz. Botla topladıklarımın hepsi gider. Fuck it. Fuck it. <laughs> Ta buraya geldik tekrardan. Buraya yakın helikopter var mıydı? Yok. O yüzden şöyle yapalım. Tekrar toplayacağım. <laughs> Zaten tahmin ediyorum ya. Böyle ben bitiremiyorum. Hani bende öyle bir hastalık var. Bir şeyi şöyle bir içim rahat bitiremem zaten. Yerlerini biliyorum da şimdi 5 dakika onları toplamaya uğraşacağız şimdi tekrardan ya. En az 5 dakika o da. Oraya gene helikoptere gideceğiz. Helikopteri tam çatıya oturtmam lazım. Öteki türlü kayıyor. Ya da yan çekeceğiz oraya. Hani düşmeyecek. Ah bugün var ya yani bir çekti bir oynadıysam aslında hani yarısı video oldu. Hop, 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 hop. Yavaş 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 yavaş. Zıpla Tommy. Heh. Tamam bu bir. Solda vardı. Şurada var. Hop. Gel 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 gel. İleride vardı. Bayağı dönmeye çalışmıştım hatırladım. Biraz oraya genişten döneceğim. Tam oraya tutturabilelim. Yavaş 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 yavaş. Tam hizala. Onu tekte alalım. Nice. Devam. Bin Tommy. Heh. Bir köprünün ayağında var. Bin geri. Dön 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 dön. Diğer köprünün ayağında var. Oraya dardan dönelim şöyle. Hop yavaş yavaş. Hop yavaş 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 yavaş. Heh. Al! Tommy! Thomas! Heh, alsana oğlum. Bir tane denizin ortasında vardı. Bir tane de köprü ayağında vardı. O denizin ortasındakini aldık. Köprü ayağındaki var şu an. Buradaki karada. Helikopteri buradan alabiliriz hızlıca. Yakında helikopter var. Gidip ona o karşıdakini almama gerek yok. Bir tane şu köprünün ayağında var. Tamam. Devam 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 devam. Şu soldaki direkt iskeleye çıkacağım hızlıca. Hiç uğraştırmayacağım karşı adaya geçmekte falan. Oradakini en son alırız. Orada şeydekini. Hurdalıktakini. Zaten o tarafa gideceğiz her türlü. Orada diğer işlerimiz hep o tarafta kaldı. Burada doğru düzgün iş kalmadı. Karaya bir çıkalım şuradan. La Tommy ölme. Şimdi şöyle biraz daha yanaştır. Heh. Hop. <laughs> Oyun bizi kurtardı. Kendi kendine. Şimdi şu hemen AVM'dekini alacağım. Yakınken. Tüm OHM. Lan bu araba ne kadar kötü bir araba ya. Ya yürüsem daha hızlı giderdim ya. Geç onu. Geç onu. Ver Phoenix'e. Phoenix benim işimi görür burada. AVM'nin girişini geçtim bu arada farkında olmadan. Şimdi.
North Point Mall. Şu dükkanın içinde vardı. <laughs> Ben girmek istiyorsam girerim kardeş. Hop. Koş tabii, koş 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 koş. Bizim Phoenix yok olmuş. Harika. Bir araba ver bana. Rancher olur olur. Olur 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 olur. Helikopter alalım. Helikopter almamız lazım olacak çünkü gerekecek. Yol üstü. Hemen burada. Getir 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 getir. Hemen bir şuna. Checkpoint'i başlatma ne olur. Nice. Ya Sea Sparrow olsa işte orada mis gibi işimizi görecek de. Unuttum onu. Bir tane bizim şeyin avukatın yanında var. Bir tane şeyin çatısında var. Binanın çatısında. Hatta önce binanın çatısına gidelim. Sonra avukata gidelim. Şöyle binayı bulayım bir. Bu bina değil, bu bina değil, bu bina değil, bu bina değil, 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 değil. Şu bina mıydı? Bir dakika. Şu bina. Heh. Hemen avukata gidelim. Burada. Şuranın içinde. Heh. Tekrar bir. Onu bir daha bir düzgünce alalım mümkünse bu sefer. Hızlan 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 hızlan. Tam karşıda. Burada. Bu. Bizi mahsur bırakan yer burası. Şöyle çekersem hiçbir şey olmayacaktı aslında da. Böyle çeksem hiçbir şey olmayacaktı işte. 99. Diğeri de karşıda, oraya gidelim. Oradan da bir save atalım mis gibi. Hurdacı da. Oradan da bizim galeriye gidip galeride save atalım. Galeride işimiz var. Havaalanında da işimiz var. Galeride de işimiz var. O yüzden iki tarafa gitmesi yakın. Hidden Package muhabbeti artık bitsin. Hidden Package bitti. Rampage bitti. Unique Jump'lar kalacak. Ondan sonrasında bir tane yarış görevimiz var. Pizzacı, polis ve taksi kaldı. Onları da hallederiz. Onlar da çok uzun süreceğini sanmıyorum. Taksi biraz uzun sürebilir. 100 yolcu taşımak biraz uzun sürebilir. Ama onun da çok bir şey olacağını sanmıyorum ben. Bizi yormaz muhtemelen. Son şu hurdalığa gideyim.
Ve buradaki paketi de aldıktan sonra buradaki paket nerede? Daha geride mi kaldı? Yes. Nerede la buradaki paket? Lan! What? Bir dakika. Hangisini almadık? Biz hangisini almayı unuttuk? Aldık, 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 aldık. Onu da aldık. Onu da aldık, onu da aldık, onu da aldık. Niye 99 kaldık la? Hoppala. 99 kaldı. Şimdi düzleyebilir miyiz? Kurtarabilir miyiz şunu? Hayır. Çöp kamyonuna gideceğiz. Shame of Drive. Çöp kamyonu. Here we come. Hangisini unuttuk ya? Abi ilk başta onu aldık. Sonra oradan çıktık. Köprüyü aldık. Sonra onu aldık. Sonra oradakini aldık. Sonra oradakini aldık. Aa, hatırladım. Golf kulübünün oradaki kaldı. Golf kulübüne hemen gideriz de. Helikopter olsa çok daha hızlı gideriz ya.
Get because he's such a pink guy. Here comes Kirby to Meta Knight to project because he's attacked by King Dedede. Meta Knight wins his one of King Dedede defeat. What a triumph is that!
Hatırladım. Buradakini almışız. Ne ara aldık la buradakini biz?
Here comes Kirby to Meta Knight to project because he's attacked by King Dedede.
Aldıktan sonra save atmışız bir de. Aa tabii biz helikopter aldık. Helikopterle önce bunu aldık.
Meta Knight wins his one of King Dedede defeat.
Sonra gittik save attık. Tabii canım.
What a triumph is that!
Şu an motorla gitmeyi deneyeyim mi? Motorla gideriz muhtemelen de.
1, 2, all hot mail. Kirby is a pink guy. 1, 2, all hot mail, because Kirby is very cute. 1, 2, all hot mail. Kirby is a pink guy. 1, 2, all hot mail, because Kirby is very cute.
1, 2, aha, because Kirby is very cute.
Kirby inherited his enemies and make it later.
Motordayken geçsem buradan.
Kirby is so happy.
Alıyor mu? Hadi be. Dur bir alma. Bin motora. Motorla geçsem itemlerimi alacak mı, silahlarımı?
He's such a pink guy.
Aldı be.
Kirby inherits his enemies and make it later.
Neyse buraya geleyim de silahlarımı geri alayım.
Kirby is so happy this is something he get because he's such a pink guy.
Hop şurada. Onun altında bunu unuttum işte.
Here comes Kirby to Meta Knight to project because he's attacked by King Dedede.
Şurada.
Meta Knight wins his one of King.
Burada. Buradakini unuttum. Yes. Bir tek testerem duruyor.
Here comes Kirby to Meta Knight to project because he's attacked by King Dedede.
Hunter gelmiş. Hunter verdi bize.
Meta Knight wins his one of King Dedede defeat.
Nice. Silahlarımı alayım bir.
What a triumph is that!
To a hot man, Kirby is epic.
<laughs> Motorumu bozmuşum bu arada. Motor orada kalmış. Neyse Comet'te gideriz biz. Nice. Paket artık tamam. Paket işi bitmiştir. Ben gidip oyunda save atacağım hemen burada yakında. Paket işi tamam. Ben bunu da şuraya çekiver. Hop. Geri geri. Nice. Hayırlı uğurlu olsun.
She got me like.